Sıra geldi bu sene yayınlanmış yeni dizi veya mini dizilerin en iyilerini seçmeye. Bak, bu listeye başlamadan önce çok net uyarıyorum. Sonra geçtiğimiz sene yaptığınız gibi yorumlarda Game of Thrones nerede yazmayın. Bu sene ilk bölümü yayınlanmış dizileri listeliyoruz. Neden sinirlendiysem. İşte karşınızda 2016'nın en iyi 10 dizisi. Bir üstadımız demiş ki ülkemizdeki hukuk sisteminin de sorunlarını görebileceğimiz hukuk sistemi, evet, Türkiye'de. Her neyse. Sıralamanın en altında yer alan dizimiz The Night Of, hukuk sisteminin çarkları arasında sıkışmış bir kızı öldürmek ile suçlanan Pakistanlı bir öğrencinin savunmasına koşan sıra dışı avukatıyla birlikte verdikleri hukuk mücadelesini anlatıyor. Yavaş yavaş içimize işleyen diziyi ilk bölümlerin ardından hemen kapatmamanızı öneriyoruz. Uzun zamandır zaman yolculuğu ile ilgili filmler ve diziler izleyen bünyelerin aradığı farklı kan olmaya başaran Travelers listemizin 9. sırasında yer alıyor. Günümüzden yüzyıllar sonra dünyanın yok oluşunu durdurmak için ölmek üzere olan insanların formunda geri dönenlerin hikayesinin anlatıldığı dizi, ilginç konusunun üzerine hiçbir zaman tahmin edemeyeceğiniz hikaye örgüsüyle de insanı kendine bağlamayı başarıyor. Marvel Netflix ortaklığının son meyvesi olan Luke Cage, hikaye bakımından Daredevil ve Jessica Jones'a göre biraz sallapati olsa da oyuncu tercihleri ve ayakları yere basan bir süper kahramanı anlatış şekliyle kalbimizi fethetmeyi başardı. İnsanüstü bir güce ve geçit vermez bir deriye sahip olan Luke Cage'in normal bir hayat sürme çabasını anlatan dizinin daha önce yaptığımız incelemesinde de söylediğimiz gibi, ki şuradan ulaşabilirsiniz, özellikle Mahershala Ali'nin performansı görülmeye değer. Her ne kadar bir kadının ölüm sonrası daha iyi bir insan oluşunu ve hayatında yaptığı kötülükleri düzeltme çabasını konu alan The Good Place, vaat konusunda pek de iyi olmasa da gerçekten şaşırdığımız bir ilk sezon yaşadı. Ted Danson'ın her eve lazım performansıyla şaha kalkan komedi dizisi belki de günümüz sitcomlarına bu işin nasıl yapılması gerektiğini de göstermiş oldu. Evet, sana sesleniyorum Fuller House.
Geçtiğimiz kış aylarında Berk, Louis C.K.'den gelen bir e-posta ile mutluluktan havalara uçtu. Bu e-postada kendisinin yapımcılığını üstlendiği, yönettiği, yazdığı, finanse ettiği, dağıtımcılığını yaptığı ve oynadığı bir diziyi internet sitesinden satın alabileceğiniz yazıyordu. Büyük bir Louis C.K. hastası olan Berk hemen gidip Steve Buscemi ve Louis C.K.'nin aileden kalan bir İskoç barını işlettikleri Horace and Pete dizisini izlemeye başladı. Bu listede yer alan başka hiçbir yapımda göremeyeceğiniz bir samimiyette anlatılan, yeri geldiğinde komik, yeri geldiğinde hüzünlü olan bu hikayeyi size gerçekten tavsiye ediyoruz. Ama ben daha izlemedim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu senenin en çok konuşulan dizilerinden biri olan Stranger Things listemizin 5. sırasında. 80'lerin filmlerine saygı kuşağı niteliğindeki 1983 Indiana'sında bir çocuğun kaybolması ve onu arayanların yaşadığı olağan dışı gizemleri anlatan dizi, Duffer kardeşlerin eliyle hepimizi büyülemeyi başardı. Stranger Things bildiğimiz şeyleri tekrara düşmeden bize hatırlatarak kendi sıra dışı hikayesini anlatan, nadir bulunan bir kültürel fenomene dönüştü. 80'den film önermişler ya dede misiniz siz diye yazan takipçilerimizden değilseniz tavsiyemizdir. Louie dizisinde beraber çalıştıkları Louis C.K. ile birlikte Hollywood'da bekar bir anne olarak 3 kızını yetiştirmeye çalışan bir kadının hikayesini anlatan Better Things listemizin 4. sırasında. Bir annenin günlük dertlerini daha gerçekçi, daha komik ve bazen de daha iç burkan bir şekilde anlatan başka bir diziyi daha bulabileceğinizi sanmıyoruz. Üstelik bunlar Pamela Adlon'ın harika performansı ile birleşince ortaya muhteşem bir seyirlik çıkıyor. Herhalde bu sene en çok konuşulan dizi Westworld oldu. Ziyaretçilerine bütün fantezilerini gerçeğe çevirebilecekleri yapay zeka sahibi robotlar sunan bir tema parkında yaşananların konu alındığı dizi, Anthony Hopkins ve Ed Harris'in de katkısıyla hemen radarımıza yakalandı. Westworld'un harika vaadi, akıcı bir anlatım ve akıllarımızla oynayan kurgusunu oyuncu performanslarıyla da birleştirerek herkesin izleyebileceği ve zevk alabileceği bir dizi oldu. Hakkında özellikle ülkemizde pek haber yapılmamış, konuşulmamış ve belki de keşfedilmemiş olsa da Atlanta şüphesiz bu senenin en iyi yeni dizilerinden biriydi. Listemize ikinci sırayı aldığından bu bölümü söylemek biraz boş olmuş olabilir. Belki. Hip hop camiasında yolunu bulmaya çalışan iki kuzenin hikayesini anlatan bu dizi komedi severler için bulunmaz bir fırsat oldu. Üstelik ABD'de yer altından ünlü olmaya çalışan bir zencinin hikayesini 50 Cent'ten başkasının da anlatmasının zamanı gelmişti. Listemize girmeyi kıl payı kaçırmış diziler ise American Crime Story, Fleabag, The OA ve Preacher oldu.
Büyüklerin oyununa hoş geldiniz. Sadece İngiltere Kraliçesi'nin hayatı anlatıldığı için söylemiyorum bunu. Hem anlatımı hem de çekim kalitesiyle The Crown bizim için bu senenin en iyi yeni dizisiydi. 25 yaşındaki Elizabeth'in tahta çıkışı ve Başbakan Winston Churchill ile aralarındaki ilişkinin, monarşi ve demokrasinin işleyişinin perde arkasında bir kadının yaşadıklarını izlediğimiz The Crown için BBC müdürleri bile neden biz yapmadık diye dövünürken biz ne kadar övsek az. Tek söyleyebileceğim bu diziyi Downton Abbey'e benzetenin alnını karışlarım. Ne öyle ya? Her Avrupa sokağını Taksim'e benzeten amca gibi. Listemizi beğendiniz mi? Sizin bu sene en çok beğendiğiniz diziler hangileriydi? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız harika olur. Ayrıca bu videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz her zaman olduğu gibi. Ayrıca abone ol tuşunun yanındaki çarka da tıklayarak bu kanaldan video yüklediğimizde bildirim gelebilir size. Bu da mükemmel olur bence. Neden olmasın? Ben Selen Yanar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İnternet sitesinden satın
Bir daha.
İnternet sitesinden satın alabileceğiniz yazıyordu. <laughs> İnternet sitesi. Ah, lanet olsun. Tamam, anladım.
80'lerden film izleyin sen ya. Öyle desene.
80'lerden film önermişler ya, dede misiniz?
Oo.
Oo, geri zekalı. Oo, bunu <laughs> lisede yapıyorlardı. Niye yapıyorlardı bunu? Oldu mu?
Oldu.